İlk düdük mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Fenerbahçe başladı. İyi seyirler. Makuta. Coelho. Szymański'nin presi var. Ertuğrul bekledi. Ertuğrul, Fred yatarak dokundu. Dzeko! Dzeko vuruyor, kaleci Ertuğrul. İkinci hamle. Savunma uzaklaştırıyor Fenerbahçe. Bir kez daha gole yaklaştı. Ertuğrul. Dušan Tadic. İsmail. Mert oynadı. Mert topu aldı. Yaptı ortayı. Tadic vuruyor bir kez daha Ertuğrul. 8. dakika. Çağlar. Sağ kanata Mert tek top oynadı. Tadic topu aldı şimdi. Edin Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko'nun pası. Szymański'ye. Saint-Maximin top istedi. Szymański yandan dışarıya. Yusuf Özdemir pres yaptı. Edin Dzeko. Hatalı pas. Serdar'a pas attı. Serdar topu aldı şimdi. Serdar kaleyi düşündü. Yandan dışarıya. Fred, İsmail, Saint-Maximin oradalar. Szymański'de kaldı top. Saint-Maximin top istedi. Şimdi ona doğru. Alan Saint-Maximin içeride çaprazda. Önü kapandı. Pasını verdi. Dzeko vuruyor, savunma. Dönen top Fred vurdu. Yine savunma. Fenerbahçe gole bir kez daha yaklaşıyor. Fred topu aldı şimdi. Fred'den sol kanada Szymański'ye. Szymański içeriye baktı. Szymański yerden gönderdi. Fred ceza sahasına doğru. Elle oynama itirazı oldu Fenerbahçeli futbolcuların. Sağ kanatta Mert var. Fred. Mert'in önüne. Yusuf pres yaptı. Mert tek top oynadı. Tadic. Tadic pasını verdi. Edin Dzeko'ya. Dzeko ceza sahasında. Dzeko'nun pası. Tadic gol durumunda. Tadic gol! Tadic! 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 Dzeko verdi. Tadic attı. Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Dušan Tadic. 43. dakika. Edin Dzeko, Tadic işbirliği Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Dušan Tadic'in golü.
Mert. Dzeko önü kaldırdı. Şimdi orta. Szymański. Sekti top. Saint-Maximin ceza sahası içinde. Alan Saint-Maximin kalabalığın içine doğru gönderdi direkten dışarıya. Cordova. Serdar Fred mücadelesi. Makuta. Tekrar Serdar. Serdar sağ kanada pas. Sağ kanattan geliyor şimdi Adel Conay. Top aldı içeride Adel Conay pasını verdi. Efecan, Serdar vurdu, savunmadan döndü. Bir kez daha Serdar yine Çağlar'dan dönüyor. Balkovic kaleye baktı. Üstten out. Arka arkaya iki şut pozisyonu. Çağlar'ın müdahalesi. Adel Conay. Cordova'ya. Cordova sekti top. Cordova bir anda içeriye girdi, karşı karşıya Livakovic. Alanyaspor takımının yakalamış olduğu en önemli gol şansı. Cordova bir anda girdi araya, aşırtmayı yaptı. Kaleci Livakovic kurtardı. Livakovic. Sekti. İrfan hareketlendi. Tadic. Tadic şaşırtıyor. Tadic ve gol! Tadic! Dušan Tadic! Fenerbahçe Kadıköy'de farkı ikiye çıkarıyor. Dzeko ve İrfan hareketlendi. Tadic karşı karşıya kaldı. Aşırtmayı yaptı. Dušan Tadic. Bir dakika önce kalesinde büyük tehlike yaşadı Fenerbahçe. Ve bir dakika sonra 65. dakikada Tadic'in attığı golle farkı ikiye çıkarıyor. Efecan. Szymański'nin pası. İrfan. Dzeko tek top oynadı. Fred. İrfan Can Kahveci. İrfan ceza sahasında. İrfan bekledi pası. Dzeko ve gol! Dzeko ve gol! Attı golünü. Edin Dzeko. 67. dakika. Fenerbahçe fırtınası. Edin Dzeko. Edin Dzeko ve şarkısı Beni Sev. Dakika 67. Fenerbahçe 3, Corendon Alanyaspor 0. Oosterwolde. En-Nesyri hareketlendi Oosterwolde. İrfan Can sağ kanatta, sol kanada pas Tadic'e. En-Nesyri içeride. Tadic yaptı ortasını ceza sahasına, bir kafa direkten top oyun alanında kaldı. En-Nesyri yükseldi, vurdu kafayı. Ertuğrul direkt. Fenerbahçe'nin yeni transferi Sofyan Amrabat ayağının tozuyla Kadıköy'de.
İsmail. Serdar koştu, Becao koştu. Serdar kafayla indirdi. Janvier, Serdar yerde. Coelho. Coelho. Pasını verdi. Lopez. Gelişine vurdu, üstten out. Lopez. Sağ kanatta Lopez. Ayağından açtı Lopez. Mert Hakan. Oosterwolde kurtardı rakibinden. Oosterwolde bir ortada. İçeriye dışarıya. Kale sahası içerinde. En-Nesyri dışarıya attı. Çok çok önemli bir gol şansı. Fred. İki oyuncunun arasından döndü. Cenk de oynadı. Cenk mükemmel dokundu. Mert top aldı. En-Nesyri içeride. Mert Hakan kaleye doğru direkten dönüyor. Mert Hakan'ın vuruşu direkten döndü. Lopez. Lopez hareketli. Lopez süratli. Pasını verdi Lopez. Janvier. Janvier ceza sahasında. Janvier'den güzel hareketler. Janvier yerde kaldı. Janvier. Topta kaleci Livakovic'te. Mehmet Türkmen son düdüğü çalıyor Kadıköy'de. Fenerbahçe 3 puan 3 golle kazanıyor. Fenerbahçe 3, Corendon Alanyaspor 0 maçın sonucu.